Gizemin psikolojisi, öngörülemez olmak derin arzuyu nasıl uyandırır? Çekim mükemmel olmakla ilgili değildir. Öngörülemez olmakla ilgilidir çünkü insan zihni tam olarak anlayamadığı şeyi tam olarak unutamaz. Bugün gizemin sanatını ve psikolojisini, sıradan anları takıntıya, sıradan erkekleri ise unutulmaz anlara dönüştüren gizli enerjiyi ortaya çıkaracağım. Bu, manipülasyonla ilgili değil. Daha derin bir şeyi anlamakla ilgili. Merak, belirsizlik ve beklentinin mantığın asla yapamayacağı şekillerde arzuyu nasıl uyandırdığını anlamakla ilgili. Başlayalım. Birinci sütun, bilinmeyenin gücü. Çoğu erkek açık, belirgin ve tam olarak anlaşılmış olmaya çalışır. Çok fazla şey açıklar, çok erken açıklar ve sevilmek için çok çabalarlar. Ama gerçek şu ki, açıklık merakı öldürür. Hakkınızda her şeyi bildiğinde hayal edecek hiçbir şey kalmaz. Ve hayal edecek hiçbir şey kalmadığında arzulayacak hiçbir şey kalmaz. Gizem, mesafeli veya sahte olmakla ilgili değildir. Gerçek olmakla ilgilidir. Ama tamamen açığa çıkmamakla onu merak ettirmenin yoludur. Ne düşündüğünüzle ilgili, sessiz kaldığınızda zihninizin nereye gittiğiyle ilgili, kalabalık bir odada bile neden henüz çözemediği bir sır gibi hissettiğinizle ilgili. Gizemin psikolojisi budur. Cevaplarda değil, sorularda yaşar. Çünkü cevaplar döngüleri kapatır, sorular onları canlı tutar. İnsan beyni bir ödül aldığında değil, bir ödül beklediğinde dopamin salgılar. Bilinmeyen beklenti yaratır ve beklenti de arzunun doğum yeridir. Yani daha az şey açığa çıkardığınızda mesafe yaratmazsınız. Derinlik yaratırsınız. Onu şaşırtmazsınız. Merakını uyandırırsınız. Gittikten uzun süre sonra bile aklında dönüp duran düşünce olursunuz. İkinci sütun. Duygusal gölgeler. Duygusal gizem, fiziksel gizemden daha güçlüdür. Nereye gittiğin değil, ne hissettiğin önemlidir. Çoğu erkek yüzeyde yaşar. Sürekli mutlu, güçlü ve kontrol sahibi olduklarını kanıtlamaya çalışırlar. Ama duygusal gölgeler taşımaya cesaret eden adam, manyetik hale gelir. Fazla paylaşmaz. Onaylanmaya ihtiyacı yoktur. Derin duygular hisseder ama seçici konuşur. Kadına baktığında, kadın derinliği hisseder. Söylediklerinden değil, söylemediklerinden. Gözlerinin ardında bir şey vardır. Anlatılmamış bir hikaye, sessiz bir fırtına. Kadın bunu açıklayamadan hisseder, görüyorsun ya. Kadınlar tam olarak anladıkları şeye aşık olmazlar. Onları harekete geçiren şeye aşık olurlar ve hiçbir şey kalbi bir gizem kadar harekete geçirmez. Gölgelerin seni zayıf yapmaz, seni gerçek yaparlar ama zarafetle taşınmalılar, yük olarak değil, derinlik olarak. Acıyı sakince taşıdığında yer çekimine dönüşür. Ve yer çekimi her zaman çeker. Üçüncü sütun, belirsizliğin dansı. Anlık cevapların ve öngörülebilir duyguların çağında, gizem kayıp bir sanat haline geldi. Herkes ulaşılabilir, görünür ve açıklanabilir. Ama her yerde olan değerini yitirir. Gizemli adam ritmi anlar.
Ne zaman etkileşime girip ne zaman ortadan kaybolacağını bilir. Varlığının yankısının güçlenmesi için sessizliği nasıl yaratacağını bilir. Çok müsait olduğunda sana alışır, çok uzak olduğunda pes eder. Sihir arada yaşar, belirsizliğin dansı. Oyun oynamakla ilgili değil. Mesele, mekanın nefes almasına izin vermekle ilgili, anların yarım kalmasına izin vermekle, etrafta olmadığında ne yaptığını merak etmesine izin vermekle. Çünkü arzu sürekli ışıkta büyümez. Gölgelerde büyür, duraklamalarda. Bilmemenin güzel acısında. Her hareketinizi tahmin edebiliyorsa ilgisini kaybeder. Ama sizi tam olarak anlayamıyorsa, sıcaklığınızı hissedebiliyor ama asla kafese koyamıyorsa, ona ulaşmaya devam edecektir. Belirsizlik kaos değildir. İncelikle kontrol etmektir. Anın içinde olma sanatıdır. Ama ele geçirilmemektir. Dördüncü sütun. Gizli hikaye, her gizemli adamın bir hikayesi vardır ama onu asla bir broşür gibi dağıtmaz. Başkalarının daha derin katmanları görme hakkını kazanmasına izin vererek onu yavaşça parçalar halinde ortaya koyar. Gizemi bir film fragmanı gibi düşünün. Sadece duyguyu harekete geçirecek kadarını gösterir, asla tüm olay örgüsünü açıklayacak kadarını. İzleyiciyi bağlayan şey budur. Karanlık veya acı uydurmanıza gerek yok. Sadece anlamla yaşamanız gerekir. Sizi yüzeysel zevklerin ötesine taşıyacak bir şeye sahip olun. Bir misyon, bir amaç, dikkat gerektirmeyen bir ateş. Bir kadın hayatınızın kendisinden daha derin olduğunu hissettiğinde, ister ona ihtiyacınız olduğu için değil, sizi neyin harekete geçirdiğini anlamak istediği için. Hikayeniz anlattığınız şey değildir, yaşadığınız şeydir. Gizem sözcüklerinizde değil, amacınızdadır. Beşinci sütun, sözcükler arasındaki sessizlik. Sessizlik, gizemin dilidir. Çoğu erkek bundan korkar, her duraksamayı gevezelik, iltifat ve kahkahalarla doldururlar. Sessizlikten korkarlar. Ama güvenle taşındığında, sessizlik baştan çıkarıcı hale gelir, şunu söyler: kendi alanımda rahatım, gösteri yapmama gerek yok. Dünyanın bana gelmesine izin verebilirim. Sözlerinizin arasındaki boşluk, onun hayal gücünün yaşadığı yerdir. Ve hayal gücü, çekimin en güçlü ilacıdır. Yani kelimelerin nefes alsın, konuşurken dinle. Cevap vermek için değil, hissetmek için. Ve sessizlik geldiğinde onu öldürme, bırak büyüsün. Çünkü o sessizlikte seni düşünmeye başlayacak. Ve zihni sessizliğini anlamla doldurmaya başladığında çoktan unutulmaz olmuşsundur. Altıncı sütun, kısıtlamanın sırrı güç, istediğin her şeyi yapmakta değildir. Yapmamayı seçmekte.
Her erkek bir dürtü hisseder. Daha fazla konuşmak, daha fazla dokunmak, daha fazlasını kanıtlamak ama kısıtlama, kontrolün görünmez tacıdır. İlerleyebilecekken bile kendini tutabildiğinde bunu hisseder. Bu zayıflık değil, ustalıktır. Kanıtlayacak hiçbir şeyim yok, kovalayacak hiçbir şeyim yok, kaybedecek hiçbir şeyim yok diyen enerjidir. Bu sakin kısıtlama gerilim yaratır. Çünkü tutulan güçlenir. Geciktirilen arzu edilir hale gelir. Kısıtlama, sıradan olanı sanata dönüştürür. Bir bakış bir hikayeye dönüşür. Bir duraklama şiire dönüşür. Basit bir veda, akılda kalan bir anıya dönüşür. Gizem, saklanmakla ilgili değildir. Yavaşça açığa çıkarmakla ilgilidir. Soğuk olmakla ilgili değildir. Kontrol sahibi olmakla ilgilidir. Son sütun, belirsizliğin ağırlığı gizemin psikolojisi kadimdir. İnsan zihnine işlemiştir. Kalıcı her hikaye, yakıcı her aşk, asla solmayan her saplantı, hepsi belirsizlikle başlar. Çünkü kesinlik tatmin eder. Ama gizem uyandırır, kesinlik huzur verir. Ama gizem tutku verir. Tam olarak tanındığınızda güvende olursunuz. Kısmen bilinmez kaldığınızda unutulmaz olursunuz. Bu yüzden asla kendinizi açıklamak için acele etmeyin. Tüm ruhunuzun tek bir toplantıda, tek bir mesajda, tek bir gecede haritalanmasına asla izin vermeyin. Zaman içinde gerçeğinizin parçalarını görmesine izin verin. Katmanları keşfetmesine izin ver. Zayıflığını yavaşça ortaya çıkan bir hazine gibi kazanmasına izin ver. Çünkü çok çabuk açığa çıkan adam eğlenceye dönüşür. Ama yavaşça açığa çıkan adam bir hikayeye dönüşür. Ve hikayeler bitmez, yaşarlar, tekrar tekrar oynarlar ve peşini bırakmazlar. İşte gizemin psikolojisi budur. Manipülasyon değil, aldatmaca değil, sadece gerçek olma sanatı, ifşaya takıntılı bir dünyada. Cevaplayamadığı sessiz soru ol. Huzurunu harekete geçiren sakin fırtına ol. Sadece onu cezbetmekle kalmayıp aynı zamanda uyandıran adam ol.